Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 oynuyoruz. Jlops Gamer'dan oynuyoruz. Jlops Gamer'da beleş oldu tekrardan GTA 5. Şuradan gördüğünüz Story Mode diyerek hemen gireyim ben oyuna. GTA 5'te beleş oldu yani yine. Bilmiyorum yine paralı olur mu? Yine premium falan ister mi bilmiyorum ama kanalıma da abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bugün de GTA 5 oynayalım. Bayağıdır da oynamıyorduk. Benim bir görevler vardı, onları yaparım. Çik 2'de bayağı bir yapmıştık görevler. Onu da bitirmiştik de bu Jlops Gamer'da açıldı yani, bedava olduğu için dedim bir gireyim bari, bir tane videosunu çekeyim. Çünkü hiç konuşarak böyle videosunu çekmedim. Bir de oyunda ekran genişletme ayarını da göstereceğim. Bir de onu da bir yapsak iyi olur. Çünkü ben tam geniş istiyorum abi ekranı. Şu an gördüğünüz üzere girdik gördüğünüz üzere. <clears throat> Akşam olmuş ama akşam olmasaydı keşke. Gidip uyusak mı abi, ne yapsak? Uyusak mı, sabah mı olsa ya? Sabah olsaydı abi güzel olurdu ya. Dur bir sabah yapsak abi. Şöyle içeri gireyim az bir. Bu arada niye kıpırdamıyoruz? Heh, takıldık kapının oraya. Lan diyorum 2 saat niye kıpırdamıyor? Acaba dedim şey mi yaptı? Vay anasını, takılması olmuyor ya. Takıldı ya yine. İnşallah takılmazdır diye düşünüyorum. Ve şuradan gelip hemen şuraya yatıyorum abi. Hemen şuraya basıp hemen yatayım. Ve oyunda kaydedeceğim. Bu arada oyunda bir donma geldi oyuna da bir neyse. Evet, kaydettik. Şimdi bakalım kalkarım sabah. Evet, sabah oldu ne güzel. Sabah sabah daha güzel gideriz görevi yapmaya. Arkadaş biz bu evden nasıl çıkacağız acaba ha? Allah'ım ya. Şimdi şöyle oyunu şöyle geniş ekran yapacağım. Durun şimdi göstereyim size geniş ekran nasıl yapıldığını. Setting kısmına girelim. Şöyle hemen aşağı doğru inelim. Şuradan şöyle inelim. Ben oyunu geniş açıda oynayacağım abi. Nerede? Evet, şuradaymış. Şuradan hemen aşağı inerek şunu auto'yu görüyor musunuz bilmiyorum ama şunu 54'e getirmemiz lazım. Şöyle 54'e getireyim abi ben bunu. Yani X'e basmamız gerekiyor ve X'e bastık ve olmadı, dur. Yanlış yaptık bir şeyi. Tekrar aynı şeye geri dönelim. Dur, onu bir 4 yapmamız lazımdı bizim, dur. He, bu ona göre değil o zaman, dur. Bir tık aşağı ineyim, dur. Şuradan bir şeyleriyle ayarlarıyla oynayacağız herhalde. Evet, oyun geniş oldu gördüğünüz üzere. Şimdi bir de bunu da ayarı çekeyim abi.
Evet, oldu gördüğünüz üzere oyun geniş açıda oynayabiliyoruz. Şimdi bizim arabamız nerede? Şimdi biz bir araba bulabilsek, arabamız neredeydi? Şurada arabamız şurada olması gerekiyor. Şuradan hemen garajdan arabamızı alarak hemen görev yerine doğru gidelim. Biliyorsunuz ki oyun takılıyor birazcık ama internetinizin iyi olması lazım. Şöyle çıkıyorum bakalım. La geri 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 geri. Unutmuşuz oyun oynamayı ve bu piç beni indirecek arabadan. Abi takılma ya. Dün ne güzel takılmıyordu abi. Bugün takılıyor bak oyun ya. Ay amına koyayım, bir de polis de düştü peşimize. Arkadaş Allah Allah. Bu oyun niye takıldı bu kadar ya? Şu an takıldı oyun şu an. Evet, beni indirdi arabadan şu an. Onu dövüyorum şu an, yumrukluyorum. Ağzına yapayım sen. Ay anasını satayım ya. Arkadaş bir arabaya binip kaçacağım ya. Bu da niye şey yaptım? Ana polisler 2 yıldız olmuş ya lan. Allah cezanı versin. Neyse ben onları siktir edip hemen görev yerine doğru gideyim bari. Neredeymiş bu görev yeri? Şurada S noktasına şöyle gidelim abi. S görev var. Oyuna ilk başladığınız zaman tabii ki de görevleri yapmak zorundayız. Ve şu köprünün altından geçsem olur mu? O beni oradan gösteriyor ama. Şu köprünün altında ben geçeyim abi şöyle. Şöyle. İnşallah polisler peşimden düşer inşallah. Bir de polisimiz eksikti. Zaten videoyu zor çekiyorum zaten. <laughs> Zaten bir de polis eksik arkadaş başımızda ya. Ananı satayım, bana sıkıyorlar. Bir ara hile falan da yazarız bunda ya. İyi gitti polisler ya. İyi, iyi, çok güzel oldu. Neyse buraları geçebiliriz yani. Ha, bu başka bir görev. Ha, bu başka bir görev abi. Ben bunu şeyi zannediyorum. Hani Franklin bunun arabasını çalıyor diyor. O görev zannediyorum ben de.
Hey, wasn't that motherfucker that took the bike to that Chicago
O zannediyorum ben de. Dur neyse. O değilmiş. Yanıldık biraz.
No unnecessary bullshit here, all right?
Aa, çarpmasaydı güzel olurdu ama. Şöyle gidelim bakalım. Oyun gördüğünüz gibi geniş açıda daha rahat ve daha güzel görünüyor.
In your case, I ain't so sure about that.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Şöyle ve siz de kanala abone olarak video like atmayı unutmayın ve güzel bir şekilde izlenirse bayağı bir atmıyordum GTA 5. Yani bayağı bir yıl geçmiştir herhalde en son ne zaman attım GTA 5'i. En son herhalde başka bir telefonla oynuyordum, onunla en son atmıştım.
Take drug money.
En son herhalde o zaman attık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
I try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash,
Şöyle aşağı doğru gidelim. Bu arada oyun takılması olmuyor aynen. Arada bir takılıyor, bir takılma geliyor arada bir. Bazen internetiniz iyi bilen olsa da yine de takılıyor, böyle bir donma geliyor yine.
Book his ass.
Bilmiyorum ama arada bir öyle oluyor. İnsanlar ezmese güzel olur ama.
You a psychotic motherfucker. That's how shit
Şunu biraz şu tarafa al abi ya da biraz şuraya al.
Easy relationship, and then they ask you to do something. Fall out, and then you start all over again with some other fool.
Şöyle biraz daha git.
Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy.
Şöyle gidelim bakalım.
With the eye.
Her yere gıra gıra gidiyoruz mübarek.
Got what was coming, right?
Gıra gıra gittik her yere.
That dude had it coming. Fuck, man. I don't want to clap my boy Terry and like homie.
Oyun biraz takılmasa güzel olacak da takılıyor da biraz. Biraz zorluyor beni.
Oh, really?
O oynarsak kontroller arasında rahat da işte. Oyunun gecikme sıkıntısı olduğu için.
You damn straight that's real, partner. But it's a shame I don't believe
Ya arkadaş nerelere giriyoruz ya? Şöyle dön. Şöyle dön bakayım şu tarafa doğru. İzlenirse yine böyle atmayı düşünüyorum ben. Ve durduk şurada.
Mike should be in one of the lockups down there.
Ben de indim abi.
Your life, asshole.
Koşamıyoruz bu arada. Koşma özelliğimiz yok. X'e bas diyor. X neymiş? Evet, X'te tırmanıyoruz herhalde.
Think this crazy motherfucker wants something. Hey, what's up, homie? You all right?
Lamar geliyor mu? Lamar mıydı onun ismi? Aynen, Lamar gibi bir şeydi.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Neyse ki koşabiliyoruz mu abi?
Be cool, nigga. What's wrong? Get out their way. We don't want no trouble.
İnşallah görevi sıkıntısız bir şekilde <laughs> yaparız bari.
Tattoo motherfuckers by myself?
Silahımızı nereden alabiliyoruz? Yok, silahımızı şuradan mı değiştirebiliyoruz?
Hey, look, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's
Ha, telefonumuzu alabiliyormuşuz böyle.
What exactly did I do in a past life to deserve your
Şöyle hızlı bir şekilde koş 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 koş.
dog shit?
Koşamıyoruz daha. Kedi var. O kedi de varmış.
Shit, we in Vespucci Beach.
Yani en azından bunda dedim böyle bir gameplay videosu gibi çekeyim dedim. Umarım siz de hoşunuza gider video.
That could be in one of these motherfuckers.
Ara sahne de böyle geliyor gördüğünüz üzere. Ara sahne böyle şey oluyor yani.
Here, man. No shit, nigga. Hola, amigos.
2013'te çıkmıştı zaten biliyorsunuz ki.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Bana silah verdim ki. Evet, şuradan silahımı aldım ben de. Evet ve bu odaklamanın isterseniz onu da kanalımda var. Silah nasıl odaklanıyor diye. Onun da videosu var yani. Ve oyun takıldı ya şu an, neyse bir takıldı oyun. Durdurabiliyor muyum oyunu? Evet, geldim şimdi. Şuradan hemen oyunu başlatalım. İnşallah takılmaz. Ananı sikeyim. Bu canımı ne kadar götürdü la. Çıksa oradan bir. Şu an canım acayip gitti canım. Tamam, öldük onda. Ben şu arabanın arkasına saklanayım abi. Nerede var? Şurada var biri. Şurada biri var abi. Dur şuraya sıkacağım, bekle. Oo, güzel patladı. Lan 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 lan. Şurada biri var. Bu arada otomatik algılıyor yani, ben kendim yani tabii ki de ekranda şey yapmıyorum yani. Ananı satayım. Var mı daha başka biri? Koş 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 koş. Motoru almamız gerekiyor herhalde. Çık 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 çık. Lamar almamıza gerek yok herhalde. Lamar almamıza gerek yok herhalde. Geliyor mu o da? Evet, geliyor geliyor.
Let's get it, homie. I wanna get paid. Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers.
Evet, bakalım motorun peşine nasıl düşeceğiz, çok merak ediyorum. Nasıl yapacağız bu görevi? Daha düz yolda arabayı süremiyorum.
Motherfuckers get away from me.
Şu an gitti adam motoruyla. Şöyle ağır çekim de var gördüğünüz üzere. Şuradan arabaya çarpma, arabaya çarpma. Aa, burada yol yokmuş. Burada yol yokmuş lan. Yol yok amına, gidiyorum kendi başıma. İn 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 in. Hayır lan abi, çok kötü yere girdik ha. Çok kötü yere girdik. Allah cezanı versin ya. İptal olacak görev. Vallahi iptal olacak. Adam ta anasını tövbe yarabbim şeyine gitti ta. Evet, görev iptal oldu abi. Geç yapamadık görevi. Biliyorum ben bu görevi tabii ki de yani inşallah kolay bir şekilde yaptırır bize inşallahtır diye düşünüyorum. Ve şuradan hemen atlayayım. Dur bekle şuradan. İnşallah zorlanmayız diye düşünüyorum. Neyse bir dur. Evet, herhalde bu sefer yakalayacağız onu herhalde. Şu tarafa döndü abi, ben gördüm onu, dur bekle. Hızlıca ona doğru gideceğim. İnşallah çarparsak alırız abi motor. Şu an önümde bayağı bir. Çarpma çarpma. Ananı sikeyim. Ağzına sıçayım. Tam yakalamamıza bir damla kalmıştı ya. Şuradan şöyle yavaş geç abi, yavaş. Abi ağır çekimi bilene kullandığım zaman geçemiyorum ya, bana helal olsun ya. Vallahi ya helal olsun bana ya. Aha şurada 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 şurada. Dur, motoru alacağız, motor alacağız. Aha geber orospu çocuğu. Ben motoru alayım abi şöyle hemen hızlı bir şekilde. Orospu çocuğu ne uğraştırdı lan beni. Bir de bunda bakayım ağır çekim nasılmış. Ha böyleymiş tam. Orada yavaş gitmemiz lazım. Belki düşer müşer ölürüz mü ölürüz. Bir de uğraşmayalım. Ay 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 aman aman diyeyim. Aman aman diyeyim aman aman. Hadi be takılma bir oyun be. Takıldı oyun ya. İnşallah oyundan atmaz da iyi atmadı bari. Ya abi inşallah atmaz oyundan ya.
İyi düzeldi bari, tamam. Ne yapalım, yapıyor arada böyle şakalar. Şöyle hemen giderek şu tarafa döneyim diyeceğim. Abi oyun niye bu kadar takılıyor ben anlamıyorum ya. Ananı sikeyim ya. Ay ananı satayım ya. İş çıktı şimdi. Adamı ezdik yanlışlıkla ya. Öleceğiz vallahi, öleceğiz, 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 öleceğiz. Sıksınlar abi, olsun. Allah cezanı ver. Evet, görevi bir şekilde tamamladık. Biraz zorladı ama bizi. Görevi güzel bir şekilde tamamladık. Yine videosunu atarız yani yine GTA 5'in biliyorsunuz ki kaydetme şeyi yok herhalde. Aynen, kaydetme zımbırtısı yok. Evimiz nerede? Evimiz şurada aynen zaten. Gidip eve kaydetsek olur mu acaba? Gidip dur. Atlayabiliyoruz mu abi şöyle? Şuraya atlayayım abi ben. Dur şuradan atla abi. Evin çatısından hop hop. Yani bizimki şurada ha. Bizim ev şurada dur. Bir çitten daha yukarı çıkacağız. Neyse ben oyunu kaydederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoları da izlerseniz sevinirim. Haydi görüşürüz.